Asalet insandan başlar. Hoş geldiniz canım dostlar. Asalet insandan başlar. Hoş geldiniz canım dostlar. Silinsin kalpteki paslar. Bu meydanda, bu meydanda. Silinsin kalpteki paslar. Bu meydanda, bu meydanda. Gerçeklerden söz edelim, yoğuralım, öz edelim. Gerçeklerden söz edelim, yoğuralım, öz edelim. Aşıp dağı düz edelim. Bu meydanda, bu meydanda. Aşıp dağı düz edelim. Bu meydanda, bu meydanda. Uzağı eyledik yakın, toplandık buraya bakın. Uzağı eyledik yakın, toplandık buraya bakın. Gayriye bakmayın sakın. Bu meydanda, bu meydanda. Gayriye bakmayın sakın. Bu meydanda, bu meydanda. Bahçemizden açtı güller, bülbül oldu sanki diller. Bahçemizde açtı güller, bülbül oldu sanki diller. Gönül sazım çalar ünler, bu meydanda, bu meydanda. Gönül sazım çalar ünler, bu meydanda, bu meydanda.
Başımda tacı, armut ağacı, armut ağacı, başımda tacı. Kalksın sabah eylesin anayla bacı. Kalksın sabah eylesin anayla bacı. Kalksın sabah eylesin ebeyle bacı. Nenni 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 dost nenni nenni. Nenni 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 has nenni nenni. Nenni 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 şah nenni nenni.
Halk evlerinde müzik dersi almaya başladım.
Evet. Evet. Sizi buna iten neydi?
Efendim?
Sizi böyle bir eyleme iten neydi?
Böyle eyleme iten tahsil yapmadım.
Evet.
İlkokulu bitirdim.
Evet.
Baba mesleği. Gece kahveye çıkacağımı yahut başka yerlerde oyalanacağımı oraya gittim.
Çok güzel.
Ve ilk talebesi de bendim. Bak Yılmaz olsun, Ahmet olsun, hepsi benden sonradır.
Ne güzel. Ne güzel.
Marangoz Halil abinin çırakları.
Marangoz Halil abinin ilk talebesi.
İnşallah.
Bir parantez açabilir miyim?
Açalım.
İzninizle. Şu anda Nevzat Akçıl arkadaşımız konuşuyor. Arkadaşımız diyorum.
Sağ ol.
Sizi gerçekten ve benimsediğiniz için.
Sağ ol.
Önce konuşmaya başlarken isterseniz kendinizi kısaca tanıtsan, tanıtsanız daha iyi olur. Başka kendinizle ilgili söylemek istediğiniz bir şey varsa onu alalım, sonra devam edelim.
Nevzat abi tanımayan ölsün, tanımayan ey yavrum hey.
Evet.
Evet.
Yılmaz abi, Nurettin'i.
Evet.
Ya hocam ya sen?
Kaç kişi kaldık?
Sen mi?
El aylaklar gibi işte.
Ben mezar kaçkınıyım, gitmiyorum sadıç.
Nazarlık, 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 nazarlık,
Buradayım. Ha?
Evet Nevzat abi.
Evet, mezarlık.
nazarlık, nazarlık.
Nevzat abimiz, evet.
Maşallah.
Nazarlık.
Nevzat abi dinliyoruz.
Artık o yıllarca devam etti. Askere gidinceye kadar orkestrada akordeon çaldım. Bandoda klarnet çaldım. Bir yıl orkestrada bateri çaldım. Böyle geçti. Askerden geldim, gene devam ettim. bin dokuz yüz altmış altıda bandoyu bıraktım. bin dokuz yüz yetmiş yılında orkestrayı bıraktım.
Neden? Bu bırakışların nedeni neydi?
Söyleyeyim mi neden?
Tabii ki. Yani sakıncası yoksa.
Şimdi nasıl söyleyeyim?
Olduğu gibi söyle Nevzat abi. İçinden geldiği gibi.
Dostlar Meclisi burası.
Hiçbir ücret almadan Halk Parti bandosunda çalıştım.
Evet.
Bando dağıldı.
Evet.
Nasıl nasıl dağıttılar, o güzelim milleti dağıttılar. Belediye bandosu oldu. Belediye bandosunda çalmayı istemedim.
Evet.
Ücretsiz çalıştım, maaşlıya gitmedim. Maaş verdiler.
Bravo.
Özveri, özveri. Görüyor musun? Bunu özveri derler.
Ne düşündüm? O zamanlar biliyorsunuz Demokrat Parti'de vardı. Malum belediye başkanları. Yok bilmem başkanını tat, tat, karşılamaya gideceğim.
Pardon, e, o taraftaki arkadaşlar duyabiliyor mu?
Duyuyoruz, duyuyoruz. Duyamıyoruz. Biraz daha yüksek.
O zaman biraz daha sessiz olabilir.
İstasyona geliyorlardı. Milletvekilleri geliyordu, bakanlar geliyordu. Bunların karşısında çalmamak için ücretliye gitmedim.
Evet.
Bandoyu bunun için bıraktım. bin dokuz yüz altmış altıda belediye bandosu oldu. Gitmedim. Orkestrayı neden bıraktım? Orkestrayı bırakmamın sebebi, ben isterdim ki güzel bir şeyler yapılsın. Fakat çalışma sistemimiz değişti. O bakımdan orkestrayı da bıraktım.
Evet.
Öyle.
Yaşamınızın merkezi haline getirmişsiniz demiştim az önceki yazımda. Onu sizin bize anlattığınız bir anı sonrasında öyle bir şey yazma gereği duydum. Ee, bir anınız vardı sizin, bir başka
Bir hücre varmış. Müzik yapabilen insanlar o beynin sağ tarafında olması gerekiyormuş o hücrenin. Eğer o hücre sol tarafındaysa müziği gene yapıyor fakat benim gibi bir marşı bir ay çalışıyor, öyle yapabiliyor. Ben inadımdan yaptım müziği. Kabiliyetli biri değilim. Fakat, fakat inanır mısınız ben altmış yaşında öleceğim diyordum. Almanya'ya gittik, kurşun tozu fabrikasında maskeyle çalıştık. Bütün bronşlar kurşun tozu doldu. Doktorlar da bunun tehlikeli olduğunu falan derken Türkiye'ye döndük. Trompet çaldığım için o kurşun tozlarını hiçbir ilaç sevke şey yapamıyor, atamıyor. Fakat trompette yüklendiğimiz zaman onu azar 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 atıyor. Ve sağlığına kavuşuyorsun.
İlacınız müzik oldu.
Ben çocuklarım yetim kalacak diyordum. Bunlar nasıl büyüyecek, kim bakacak diyordum. Allah'a şükürler olsun. Biri sekiz sene üniversitede okudu. Turgutlu Vergi Dairesi'nde. Bir tanesi iki sene üniversitede okudu. Bilmem ne falan. Allah bugünleri göstersin. Bir parça sağlığını düşünen müzik kabiliyeti olmasa dahi, o hücre sağda olmasa dahi zorlama suretiyle grupların arasına katılıp bir şeyler yapma çabası içerisinde olursa o insan her şeyden evvel hem sağlığını kavuşuyor, hem kötü yollardan uzaklaşıyor, hem de her müzisyen bir Mevlana'dır, ruhu inceliyor, kötü konuşmaz, nazik olurlar.
Evet.
Onun için herkese tavsiye ederim. Sizler de çocuklarınıza tavsiye edin. Müzik yeteneği olmasa da zorlamakla da gene oluyor ama orijinali gibi olmuyor yani.
Çakma oluyor. Çakma oluyor.
Onun için Hepinize saygılar sunarım.
Orhan Usta, Orhan Usta.
Saygı bizden.
Oğlunla torunun hücresinde, hangi hücresinde?
Ha bak onu da size söyleyeyim.
Ha.
Bunu ben nereden biliyorum? Ben tıbbi terimleri bilmem. Beş yıl ilkokulda okudum. İbrahim Tatlıses vurulunca Seda Sayan'ın programına beyin cerrahı bir profesör doktor çıkardı Seda Sayan. Orada dedi ki İbrahim Tatlıses bundan sonra okuyuculuk yapabilecek mi? O beyin cerrahı profesör doktor bu sözü söyledi. Müzisyen, yani yetenekli müzisyenlerin. Tabii ben o tıbbi terim söyledi de ben onu söyleyemiyorum. O hücre sağda dedi. İbrahim Tatlıses müzisyendi dedi. Çünkü sağdan da vuruldu dedi. Onun için dedi İbrahim Tatlıses'in e, bundan sonra okuyabileceği çok zor. Fakat paranın da bir yerde önemi çok. Amerikalılar şuralar buralar derken bak söylemeye başladı. Ne güzel, ne mutlu bir şey. Onun için hani müzisyen tavsiye edilecek bir şey, herkesin yapacağı bir şey, çoluğumuzu çocuğumuzu kötülüklerden alıkoyan bir şey. Benim iki tane torunum var. İkisini de ben yetiştiriyorum. Biri şeyde e, Kemalpaşa'da Ümran Baradan özel lisesine gidiyor. Oraya sınavla girdi, kazandı. Trompet çalıyor. Ondan sonra bunun yanında yeni kanun aldık. Hatta bu akşam ben onu buraya getirdim. Dede dedi daha kanunu yeni aldık. Ben fazla bir şey bilmiyorum falan dedi. Mahcup oluruz orada falan dedi böyle. Hani keşke herkes müzisyen olsa bu kötülükler en azından yüzde seksene azalırdı. Benim bir gün dahi ne nezarette yatmışlığım var, ne hapishanede yatmışlığım var, ne karakola gitmişliğim var. Onun için herkese tavsiye olunur.
Allah göstermesin.
Hepinize teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Ağzına sağlık.